Herkese merhaba, kanalımda hoş gördük hepinizi arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun en güzel ve en muhteşem son paylaşımlarından sizler için yeni video hazırlayıp paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hepsini beğenip kanalıma destek olursunuz. Yepyeni görüntülerle, yepyeni karelerle hep kanalımda sizler için yeni videolar paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yeni videolarımı, güzel görüntüleri, Seher ve Yaman aşkının en güzel ve en muhteşem görüntülerini görmek istiyorsanız kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. İzlemede kalın. Hoşça kalın, iyi seyirler.